Buradan çekeceğiz. Tavuk kirlendi. Bak onlar bak, çaşır topluyorlar.
İsmim Kenan Aydın. Oltu'dan herkese selamlar. Mayıs ayında genelde Oltu'da karın görüldüğü çok nadirdir. Normalde Nisan aylarında yağdığı görülmüştür ama Mayıs ayında da Kırdağımızda kar yağdı. İnşallah çiftçimizin mahsulüne zarar vermez. Çünkü gerçekten çiftçimiz son zamanlarda çok zorluklar çekiyorlar. Bu anlamda inşallah mahsullere zarar gelmez diyoruz. Oltu'dan herkese selamlar.